Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bu videoda altı tane günlük puan toplayabileceğimiz platformdan bahsediyor olacağım ve bu projelerden birkaç tanesi Binance, Binance'da Launchpool üzerinden listelenme ihtimali olduğunu düşünüyorum. Bunlardan birincisi kiloex, kiloex. Burada vadeli işlem yaparak puan kazanabiliyoruz. Ek olarak günlük giriş yaparak da puan kazanılabiliyor. Diğer bahsetmek istediğim CoinGecko. Burada puan topluyoruz ve bu puanlarla e, sonunda e, token da kazanabiliyoruz. N F T de kazanabiliyoruz. Aynı şekilde CoinGecko. Burada Zeta Labs'ın e, günlük puan alabiliyorsunuz. üç Zeta test token. Bu test tokenları da e, testnet üzerinden işlem yapılabiliyor. Şimdi gelelim esas projeye. Hatta toplamda yedi tane varmış. Bunların üç tanesi daha potansiyelli olduğunu düşünüyorum. dört tanesi de ileride değerlenebilir e, topladığımız puanlar. Da şu dört tanesi kiloex, R iki, e, N F P, myshell. Şimdi burada bu R ikiden daha önce bahsetmiştim. Buradaki görevleri yaparak puan kazanılabiliyor. Ek olarak buradan e, collect butonuna bastığımızda da günlük puanlar toplanabiliyor. Bunların linklerini açıklama kısmına bırakıyor olacağım. Sonraki bahsetmek istediğim proje N F T Prompt. E, bu da e, daha önceden bir airdrop'u yaptı ve sezon ikisi karşı ikisi başlayacak. Buradan görevleri yaparak ilk olarak buradan giriş yapabiliyoruz. O B N B ağında işlem yapılması gerekiyor. Sonrasında da e, task ödülleri var. Buradaki işlemleri yaptığımızda ödülleri kazanabiliyoruz. Buradaki her e, işlemi yaptığımızda bir beş C N F P puanı kazanıyoruz. Bu N F P'ler de token'a dönüşecek. Son bahsetmek istediğim proje e, N F T myshell. Burada da ki görevleri yaptığımızda hem level atlıyoruz hem buradan da e, myshell puanımız e, birikiyor. E, burada basit görevler var. Bazısında Discord'da mesaj, bazısında tweet at, bazısında takip et gibi. E, bazı da e, şu şekilde görevler oluyor. Burada e, bu görevler level'e göre açılıyor. Açıldığında da şunun üzerine tıklıyoruz ve buradan chat kısmına basıp bir iki e, chat işlemi gerçekleştirdiğimizde görevi tamamlamış oluyoruz. E, bu da yirmi üç e, puanım var. Bunu dilersem Reward e, Redemption kısmından e, Shell Token'a e, çevirebilirim. on sekiz tanesi e, bir, bir Shell on sekiz puan bir e, Shell puanına e, çevriliyor. E, bu şekilde çevirebileceğiz. E, bu muhtemelen zamanı var. Bunlar şimdi sezon beş için çevirme var. Bu sezon altı için yapıyorum ben. Ben bunlar e, devam ettikten sonra, yani bu sezon altı bittikten sonra çevirme de başlıyor olacak. Bunun linkini de açıklama kısmına e, bırakıyorum. Dediğim gibi myshell, N F, N F Prompt, R iki ve kiloex e, projelerinin e, değerli olacağını ve Binance'da listelenme potansiyellerinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ek olarak CoinGecko, CoinMarketCap ve Zeta Labs'te de puanları, test tokenlarını talep edebilirsiniz. Bu video bilgilendirme amacıyla hazırlanmıştır. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Başka bir videoda görüşmek üzere.